Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sky'in zırhı nasıl bedava alınır onu göstereceğim. İlk olarak oyunumuza başlıyoruz. Geçenki videomda sesi yanlışlıkla unutmuşum. Özür diliyorum. Normalde sesi. Ben ne yapayım? Çikolata fabrikasına yok. Yani yeter. Reklamlar. Bitsin şu reklamlar. Şimdi hemen bu yedek hesabım. Normalde gerçek hesabım var. Ondan da inşallah video çekebilirim. Bakayım, havalı biri var. Ne TV? Lan. Cidden mi? Gerçek mi? Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor? Neyse, evet, Sky'in zırhı nasıl bedava alınır gösteriyorum. İlk olarak kiralıyoruz. Reklam için kusura bakmayın, bilmiyorum. Şöyle kiraladık, şimdi araç bölümüne gidiyoruz. Oha, ne yapıyorsunuz ya? Şöyle herhangi bir araç kiralıyoruz. Mesela ben bunu kiralıyorum.
Ben Trendyol'a bahçe sandalyesi bakmak için girdim. Sonra Semaver'lerde peşin fiyatına 6 taksit fırsatını gördüm. Dondurma yapma makinesini ne ara aldım hiç anlamadım. Mega Mayıs fırsatları çok sürükleyeceğim.
Dikkat! Fırsat çıkabilir. Ev elektroniği, ev ürünleri ve mobilyalarda peşin fiyatına 6 ve 9 taksit fırsatı Trendyol Mega Mayıs'ta.
Bu kısmı ilerletebilirsiniz arkadaşlar.
Alışverişe başla.
Tamam. Hani çarpıya basacakken çarpıyı ısırıyorlar, sinir oluyorum. Tamam, şimdi aşağıdaki çarpıya tıklayıp yine de çık diyoruz. İşte gördüğünüz gibi süre yok. Ama yine de başka bir görünüm kaydedersiniz veya saç bölümüne giderseniz gidiyor, haberiniz olsun. Sesim biraz kısık. Videoyu Seslendirerek izleyin. Kim? Sky. Gözümde kapalı nasıl görüyorsa ben öyle. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hatta çarkta alalım. Çarka bakalım hemen. Reklamlar çok uzun sürüyor. Çıkalım. Allah'ım ne oldu 25 tane şey çıksın. Ya bu bir şey değil. Bakalım bu puana ne alabiliyoruz? Merhaba. Ne alabiliyoruz? Ben harcamadan duramam arkadaşlar. Bakalım. Asıl sorun ben bunu niye alayım yani erkeğim. Uf, uf, uf. Bunu alsam bakayım. Güzel görünüyor ama almayacağım. Çünkü hiç gerek yok. Of, 320 alıyorlarmış bunu. Z Panter, köpek balığı okuyamıyorum. Sen sıcak kaşı bir tatlısı. Tavşan kulakları almayacağım, almayacağım. Bir de onu 10.000 veriyorlar. Biz bir uzaya mı çıksak? Ay'a çıkmayı çoğunuz biliyordur. Fazla mı yukarı oldu? Yok. Niye böyle şey olabilir? Hiçbir işe yaramıyor hızlandırma. Ay sallıyor. <laughs> Geliyorum. Geliyorum. Hadi ya. Hızlandırma daha da yavaşlatıyor. Gerçekten daha da yavaşlatıyor. Ah. Ah. Ah, fazla yukarı gitmişim. Oh. Merhaba, buraya gerçek Skydive olabilir mi? Uçmayı bilmiyorum. Ah. Tamam. Oha.
Dünya bu kadar yukarıdan gerçekten çok farklı. Evet, çok güzel gerçekten. Sorun değil. Hiçbir sorun yok. Gidip biraz eğlenelim ki. Lan burada ben seni korkalım. Korkalım mı? İndim hayır. İndim ama hayır. Senin sulanın susamış. İstemiyorum lan. Oğlum bu ne 3 tane? Şunları hemen biriktirelim. Lan ne değişti şimdi? Ah. Şunları hemen biriktirelim, zaten 3 tane sultan papağanım var. Orasını yazıyor. Oha. Şu. Kim? Hayır, uçmayı öğrenecektin. Yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sultan papağanla uçmayı öğreteceğiz. Sky'in zırhını alıyoruz. Yer alıyoruz. Uçuyoruz. Yükseğe çıkıyoruz. Ve sultan papağanımızı bırakıyoruz. Hadi uç. Lan. Havada kaldım lan. Lan gel buraya. Tutacağım seni. Lan. Şurada. <laughs> Büyük bir bölgenin içindeyiz. Peki benim hala uçmamışım. Aha uçuyorsak. Ben unuttum ya, yukarı bakarak daha var. Uğraşamam. Allah, uçmayı bilmiyorsun ya. Buldum ben. Ben uçmayacağım. O uçacak. Şöyle. Koca bir. Sen yani oğlum. Lan. Oha. Bu arada Sky'in zırhıyla aşağı düşmüyor. Lan benim kanadım yok. Niye uçamıyorum?
Sen ne isteyeceksin? Ya sen ne istersen yapacağım şimdi. Uçmak istiyormuş. Ya aynı anda iki kişiyi kiralayamıyorum. O zaman niye bu Sky'in zırhı varken araç kullanmıyorsunuz? Sen yapayım ya. Oha, tam 5000 oldu. Sky'in zırhı. Sky'in zırhı pembe boyu gelmiş. Bu yüzden beraber kendi kombinimi bir daha yaşatacağım. Sizden beraber gerçek kombin yapalım. Evet, asıl şeyim bu. Bu ne ya? Oha. Ne ara geldi ya? Oo. Çok güzel. Seni keşke alabilseydim. Alamadım. Sen de parasız olmayı bırakır, paralı olmayı bırakır mısın? Bu ne ya? Bu ne? Oha. Ya bir de satın al diyor ya. Niye satın alayım? Kahveydi. Susamışsın. Tamam, pet dükkanı zaten yanımızda. Daha iyi. Ama ya sahte sahte sahte. Sahte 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 sahte. Sahte sahte. Tamam, yanlış koydum. Neyse, orada da var su kabı. Vardı değil mi? Vardır herhalde. Bu arada gerçekten bir daha söylüyorum. Ses duymuyorsanız sesi fazlalaştırın. Lan senin su isteğin gitti. Su isteğin gitti. Neyse, aslında yine su içerim. Yok. İçmiyor. Hemen şöyle yapacağız. O kadar boşuna mı aldım ya? Bu arada 20 tane şey ne alabiliyorum? Bakalım. Onun iki tane daha kazanalım mı olmaz? Biliyorsunuz Hello Kitty dansı. Ben iki tane kazandım. Unuttum ya. Oha, ne kadar yakınmış bu. Geldim. Tıs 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 tıs. O ne acaba? Oğlum ben ne yapayım? Zaten 3 tane dostum var. Aha. Tamam. Ne yapıyorsun sen? Şimdi bakalım. Elimde para kalınca bir şey yapacağım. Hemen.
Şu an paylaşalım. Neyse. Ben de düzenle. Ne olur yanlışlıkla. Evet. Tamam, düzenle. Şöyle. Var iki tane şey mi? Sanki bilmiyorum şunu. Şimdi paramızı tamamen nasıl bitiriyorum? İşte ne geldi? Kedi geldi. Değil mi? Tabii kediyi ne yapayım ben? Ben hayvan istemiyorum. Gel buraya, ne yemek varmış. Çıktın mı? Çıktı. Şu reklamlara sinir oluyorum. Çık. Kapıdan çıkamıyorum ya. Hı. Bir tane ya bir şey kazanamadım ya. Burada kaç tane şey? Daha iki tane. Tamam, şimdi hemen buradan sonra. Tamam, şimdi bu değil mi? Çok bir şey işte. Hadi adam yürü. Adam yürü değil mi? Işınlanma şuna tamam. Tamam. Yeter, tamam yeter. Tamam, hemen alalım. Hemen al. Çok güzel. O zaman size böyle veda edeyim. Hoşçakalın arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bir sonraki videomda görüşürüz.